Ben New York'ta büyüyen genç bir delikanlıyken bayrağa bağlılık yemini etmeyi reddettim. Tabii ki müdürün odasına gönderildim. Ve müdür bana neden bağlılık yemini etmiyorsun diye sordu. Herkes ediyor. Bir zamanlar herkes dünyanın düz olduğuna inanıyordu. Ama bu dünyayı düz yapmıyor dedim ve devam ettim. Bugün Amerika sahip olduğu her şeyi diğer kültürlere, diğer milletlere borçlu. Ve ben bağlılık yeminini dünyaya ve üstünde yaşayan herkese etmeyi yeğlerim dedim. Söylememe bile gerek yok. Çok geçmeden okulu tamamen bıraktım. Ve yatak odamda bir laboratuvar kurdum. Orada bilimi ve doğayı öğrenmeye başladım. Sonra fark ettim ki evren yasalarla yönetiliyor ve insanoğlu toplumla birlikte bu yasalardan bağımsız değil. Derken şimdilerde büyük buhran olarak adlandırdığımız 1929 krizi geldi, çattı. Bütün fabrikalar boş boş dururken milyonlarca insanın neden işsiz, evsiz ve aç kaldığını anlamakta zorlandım. Kaynaklar değişmemişti. O zaman fark ettim ki ekonomi oyununun kuralları doğası gereği hükümsüzdü. Kısa bir süre sonra bir sürü ulusun birbirlerini sistematik olarak yok etmek için sıraya girdiği İkinci Dünya Savaşı başladı. Daha sonra bir hesap yaptım. Bütün bu yıkım ve savaş için boşa harcanan kaynaklar aslında gezegen üzerindeki tüm insani ihtiyaçları rahatça karşılayabilirdi. O zamandan beri insanoğlunun kendi neslinin tükenişine zemin hazırlayışına tanık oldum. Son derece değerli ve sınırlı kaynakların kar etme amaçlı serbest piyasa adına sürekli olarak heba edilmesini ve yok edilmesini izledim. Toplumun toplumsal değerlerinin, materyalizmin ve bilinçsiz tüketimin temelini oluşturduğu bir yapmacıklık seviyesine düşürdüğünü izledim. Parasal güçlerin sözde özgür toplumların politik yapısını kontrol etmesine tanık oldum. Şimdi 94 yaşındayım ve korkarım ki düşünce yapım 75 yıl öncesiyle tam olarak aynı. Bu saçmalık artık sona ermeli.